Arkadaşlar bugün Turbo Yayınları sayfa 41 üslü sayıların bilimsel gösterimi test 8'i çözeceğiz. Soru sayımız biraz fazla. Hemen hızlıca başlıyoruz. İlk soruda diyor ki bilimsel gösterimdir. Bilimsel gösterim için 1 küçük eşit A, o da küçüktür 10'dan. Bu çok önemli. Yani bizim bunun önüne yazacağımız sayılar 1 ile 10 arasında olması lazım. Fakat 1'e eşit de olabilir, 1'den büyük de olabilir. 10'dan küçük olması şart. Şimdi baktım 10'dan büyük, 1'den küçük, 1'den küçük, 1 ile 10 arasında olan C şıkkı var. Dolayısıyla cevabımız C oluyor. İkinci soru yine bir bilimsel gösterimdir. Kuvvetin negatif olması, pozitif olması önemli değil. Yeter ki tam sayı olsun. Yani gelip de bazen buraları şöyle de gösterebilirler. Mesela 3,25 çarpı 10 üssü işte 3 bölü 4 de diyebilirler. Bu da bir bilimsel gösterim değildir. Burası her ne kadar 1 ile 10 arasında olsa da burası bir tam sayı olmadığı için olmaz. Buna dikkat ediyorsunuz. Fakat burada bozan bir şey yok. Sadece 1 ile 10 arasında olan olmayanı arayacağız. O da Denizli'de var. Ondan büyük bir sayı olduğu için cevabımız Denizli oluyor. Üçüncü soruda bunun bilimsel gösterim olması için virgülün buraya gelmesi lazım. Yani 3,65 olması lazım. Bunu şu anda onun kuvveti 0 durumunda. 0 ile çarpılmış durumda. Bunun için virgülü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak sola gittiğimiz için sola gittiğimizde kuvvet artıyordu. Kaç basamak gitmişsek. 8 gittiğimiz için onun kuvveti 8 olmuş olacaktır. O da C şıkkında var. Dördüncü soru yine bilimsel gösterim. Yani 1,47 olması lazım. Kuvvet 10 üssü 0 durumunda. Bu sefer sağa gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağa gittiğimiz için sağa gidişlerde bu sefer azaltıyorduk. Yani 6 çıkarmamız lazım. Dolayısıyla değerimiz 1,47 çarpı 10 üssü eksi 6 olmuş olacaktır. O da Adana'da var. Yine bilimsel gösterim 7,87 olması lazım. Bunun için 1, 2 basamak virgül normalde burada. 2 basamak sola gittiğimiz için sola gidişlerde artıracaksın kuvveti 10 olacak. O da C şıkkında var. Hemen 6. soruya geçelim. Bunun bilimsel gösterimi 1,7 olması lazım. Onun için 1, 2 basamak bu sefer sola gitmişiz. 2 çıkarmamız lazım. Yani 2 azaltmamız lazım. O da 1,7 çarpı 10 üssü eksi 18'de eksi 2 eksi 20 yapacaktır. O da hangi şıkta var? Denizli şıkkında var.
Bilimsel gösterimi ne olması lazım? 8,6 olması lazım. Hemen A değerimiz 8,6 oluyor. 10 üssü 0 durumunda şu anda her ikisi de. 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamak sağa gittiğimiz için kuvveti 6 azaltmamız lazım. Yani 10 üssü eksi 6 olmuş olur. Bunu bilimsel gösterim olması için 2,4 olması lazım. Dolayısıyla B değeri 2,4. Onun kuvveti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak sola gittiğimiz için artış olması lazım. Yani 10 üssü 0 iken 10 üssü 7 oldu. Şimdi buna göre A ile B'yi toplarsak 8,6 ile 2,4'ü toplamamızı istiyor. Ondalık sayılarda toplama virgülleri alt alta, basamaklar hangileri hangi basamaktaysa alt alta toplamamız lazım. 6, 4 daha 10 elde var 1, 8, 2 daha 11 de elde 11. Bu 11 demektir. Çarpı 10 üssü m artı n eksi 6 ile artı 7 toplarsak 1 olacaktır. Bu ifadenin bunun da bilimsel gösterimini istiyor. Yani 1,1 yapmamız lazım. Dolayısıyla onun kuvveti kaç olacaktır? Bir basamak sola gelip virgül atmışızdır. Bir sola geldiğimiz için kuvveti 1 arttırmamız lazım. Yani 2 oluyor kuvvette. O da C şıkkında var. 8. soru bilimsel gösterim şeklinde yazıldığında onun kuvveti en büyük olur. Şimdi bunları basamaklarını birbirine tamamlarsak bir karşılaştırma yapacağımız için şuralara 0 eklersem basamak sayıları birbirine eşit olur. Tek tek bakacağız. Virgülden önceki ilk tam kısımlar eşit. Sonraki ilk basamak eşit. Bir sonraki yine 0. Halen daha sıralama yapamadık. 0, 0, 0, yine 0. Sonraki 1, 0, 0, 0. En büyüğü 1 olduğu için cevabımız Adana olacaktır. 9. soru bilimsel gösterimi bu olacak. Hangi ifadenin bilimsel gösterimi budur? A şıkkına baktığımızda 7,95 için onun kuvvetine bakalım. Virgül burada olacağı için şimdi biz sola kaydıracağız. Çünkü 10 üstü 0. Bunu 10 yapmak istiyorsak 10 basamak sağa gideceğiz. Hangi şıkta 10 basamak gidiyorsak. Bunda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gittiğimiz için bunun kuvveti 8 olacaktır.
B şıkkına baktığımızda 7,95 olması için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak gittik. Bu yüzden 7,95 çarpı 10 üssü 9 oldu. C şıkkı 7,95 olması için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 basamak gittiğimiz için işte cevabımız bu oluyor. 10 üssü 10 olmuş oluyor. Dolayısıyla cevap C. 10. soru 1737 kilometreymiş yarıçap yaklaşık. Bunun santimetre cinsinden istiyor bizden. Şimdi 1737 kilometre vermiş. Bunu santimetreye çevirirsek 1 kilometre 10 üssü 5 santimdir. Dolayısıyla 1737 kilometreyi bulmak için 10 üssü 5 ile çarptığımızda artık santimetreye çevirmiş oluruz. Şimdi bunun bilimsel gösterimi ne olması lazım? 1,737 olması lazım. 1 ile 10 arasında olması için. Virgül kaç basamak kaymıştır? 1, 2, 3 basamak sola gittiğimiz için bunu 3 basamak artıracağız. Dolayısıyla 10 üssü 8 olmuş olur. O da Adana'dır. 11. soru bir günün saniye cinsinden bilimsel gösterim istiyor. Bir gün 24 saattir. 1 saat de 60 dakikadır. 1 dakika ise 60 saniyedir. Şimdi bir gün 24 saat, 1 saat 60 dakika. 24 saati bulmak için 60 ile çarparız. Burası artık dakika oldu. Yani bir günde olan dakika sayısı. Bu dakika sayısını da saniye çevirmek için bir daha 60 ile çarpmam lazım. Artık dakika değil, saniye çevirmiş oldum. 24 çarpı 60 çarpı 60. Bunun bilimsel gösterimini istiyoruz. Biraz rahatlatalım işi. 24 çarpı 6 dersem, yerine de 6 dersem, onun kuvveti şekli için şu iki sıfırı buraya atarsam olur. Bu da 24 çarpı 36 çarpı 10 üssü 2 demektir. 24'te 36'yı çarparsak 24 çarpı 36, 6 kere 4 24, 144, 3 kere 24 72, toplarsak 4, 6, 8, yani şunların çarpımı 864 çarpı 10 üssü 2 oldu. Bilimsel olması için 8,64 olması lazım. Çarpı 10 üssü kuvvetteki değişim virgül buraya gelecek. Normalde burada. 1, 2 basamak sola gittiğimiz için bunu 2 artırmamız lazım. Dolayısıyla 4 olacak. Yani cevabımız Bursa oluyor.
12. soru. Köprünün maliyeti 4,5 milyarmış. Bunun maliyetin bilimsel gösterimini istiyor. 4,5 milyarda 9 tane sıfır olduğu için 10 üstü 9 ile çarpacağız. Bu zaten bilimsel gösterim olduğu için cevabımız direkt Denizli oluyor. Ankara ile İstanbul arasını 120 kilometrede saatte 120 kilometre hızla giden bir araç 4 saatte alıyormuş yolu. 1 saatte 120 ise 4 saati bulmak için çarparız. 4 kere 120 480 kilometre yapar. Demek ki uzaklık 480 kilometre. Bunu santimetre cinsinden istiyor. 1 kilometre 10 üssü 5 santimse 480 kilometreyi bulmak için bunu 10 üssü 5 ile çarparız. Bilimsel olarak göstermek için 4,8 yapmamız lazım. Yani bunu 1, 2 basamak sola gitmemiz lazım. 2 basamak sola gittiğimiz için onun kuvvetindeki değişim 2 fazla olacaktır. O da 10 üssü 7 olur. Yani cevabımız Adana oluyor. 14. soru, saniyedeki hızı şu kadar metreymiş. 1 dakikada. 1 dakika 60 saniyedir. Saniyedeki hızı şu kadarsa bunu bir 10'un kuvveti şeklinde gösterecek olursak 3 çarpı 10 üssü 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olacaktır. 3 çarpı 10 üssü 8'miş saniyedeki hızı. 60 saniyeyi bulmak için bunu 60 ile çarparız. Yani 60 çarpı 3 çarpı 10 üssü 8. Bu da 60 ile 3'ü çarparsanız 180 çarpı 10 üssü 8'dir. Bilimsel olmasını istiyormuş bizden. 1,8 ya da 80 fark etmez. Buraya virgül getirmemiz lazım. 2 basamak sola gitmişiz. O zaman bunun kuvvetini 2 artıracağız. Yani çarpı 10 üssü 10 olmuş olacak. O da C şıkkında var. 1 milimetrenin binde birine mikron denir. Yani 1 milimetrenin binde biri bölü 1000 demektir. Bu eşitmiş 1 mikrona. Şimdi bunu biraz daha düzenlersek 1 bölü 1000 onun 3. kuvvetidir. 10 üssü 3'tür. Bu da 10 üssü 3'ü yukarı çıkarırsam 10 üssü eksi 3 yapacaktır. Yani 1 mikron bu kadar milimetre eşitmiş. Şimdi bizden 15 mikronu istiyor. 1 mikron 10 üssü eksi 3 ise 15 mikron 15 çarpı 10 üssü eksi 3'tür. Bunun bilimsel gösterimi için 1,5 olması lazım. Virgül buradayız. Burada normalde bir basamak sola gitmişiz. Sola gidişlerde bunu bir artırırız. Eksi 3 ile artı 1'i toplarsak eksi 2 yapacaktır. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur.
Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul'un nüfusu 15,07 milyon. Milyonda ne kadar sıfır vardı? 6 tane sıfır vardı. Bunun bilimsel gösterimi şu an 15 ondan büyük olduğu için benim şuraya getirmem lazım virgülü. Yani 1,507 yapmam lazım. Onun için bir basamak sola kaydırmışız. Sola kaydırdığımız için bunu bir arttıracağız. 10 üssü 7 olmuş olacaktır. 1,507 çarpı 10 üssü 7. O da Bursa'da var. 17. soru. Bir şehirde günde yaklaşık bu kadar desimetre küp su tüketiliyormuş. Bir haftada, bir hafta 7 gün demektir. Olarak tüketilen suyun metreküp cinsinden bilimsel gösterimi. Şimdi önce bir günde şu kadarsa 7 günde ne kadar yapacaktır? 7 çarpı, hatta şurada bir düzeltme yapalım. Virgülden kurtaralım. Yani 78 çarpı 10 üssü kaç oluyor? Bir basamak sağa kaydırmam lazım 78 olması için. Sağa kaydırdığım için bir basamak, bunun kuvveti bir azalmış olacaktır. Yani 10'dan 1 çıkarsa 8. Bunun yerine bunu alalım ki çarpma işlemleri daha kolay olsun. Şimdi 7 gün bulmak istiyorsak bu bir gündü. O zaman 7 günü bulmak için bunu çarpmamız lazım. Çarpı 10 üssü 8 desimetre küp halen daha. 7 kere 8 56, elde var 5. 7 kere 7 49, 5 de elde 54. 546 çarpı 10 üssü 8 desimetre küp. Şimdi bunu metreküp cinsinden istiyormuş bizden. Şimdi 1 metreküp 1000 desimetre küpse burada desimetre küpü tam tersine çevirmemiz lazım. Yani aslında bizim ihtiyacımız 1 desimetre küp kaç metreküptür? Bunu bulmamız lazım. Bunun için buradaki 1000'i şuraya bölü olarak atmamız lazım. Yani 1 bölü 1000 metreküp eşittir 1 desimetre küp oluyor. 1000 de nedir? 10 üssü 3'tür. Bunu yukarı çıkarırsak 10 üssü eksi 3 metreküp oluyor. 1 desimetre küpün eşiti. Önce bir bu değişimlere aşina olmanız lazım. Yani bilmeniz lazım bu tarz durumları. Şimdi 1 desimetre küp bu kadar metreküpse bu kadar desimetre küpü bulmak için çarpmamız lazım. Yani 546 çarpı 10 üssü 8'i çarpmamız lazım. Kimle? 10 üssü eksi 3 ile çarparsak artık biz bunu metreküpe çevirmiş oluruz. Burada biraz düzenleme yaparsak 546 çarpı 10 üssü tabanlar eşitse çarpma işleminde kuvvetler toplanır. Yani 8 eksi 3'ü toplarsak 5 olur. Bunun bilimsel gösterim olması için 5,46 yapmamız lazım. Bunun için onun kuvvetindeki değişim 1, 2 basamak sola gittiğimiz için 2 artacaktır. O da 10 üssü 7 olmuş oluyor. Yani cevap C şıkkı oluyor.
Bu testimiz de burada bitti. Bir sonraki testlerde gelecek, devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar yeterlidir.